Buraya gelmelerini de makul karşılamak lazım. Bazıları diyorlar ki niye kaçıyorlar? Madem memleketlerinde savaş var, gidip savaşsınlar. Peki kiminle savaşsınlar? Amerika'yla mı? Rusya'yla mı? İran'la mı? Esad ordusuyla mı? Özgür Suriye ordusuyla mı? Kiminle? Ya da diğer gruplarla mı? IŞİD'le mi? Kiminle savaşsınlar? Bir de düzenli olmayan, elinde silah olmayan bir e, insan topluluğundan savaşmasını nasıl isteyebiliyorsun? O da ayrı bir soru. Bu nedenle biz soruna insani bir şekilde yaklaşılması gerektiğini söylüyoruz. Evet, ekmeğimiz varsa onlarla bölüşmek zorundayız diye düşünüyoruz. Bu mültecilerin sebep olduğu bazı asayiş sorunları nedeniyle e, sanki bütün mülteciler böyleymiş gibi bir algı oluşturmak da e, toplumu geriyor ve görmeyi hiç istemediğimiz yabancı düşmanlığının sadece Avrupa'daki halini değil, Türkiye'deki versiyonlarını da görmeye başlıyoruz maalesef. Bu nedenle diyoruz ki herkes lütfen üslubuna dikkat etsin, popülist politikalardan vazgeçsin e, ve toplumu germe ve birbirine karşı kışkırtma hususunda biraz elini vicdanına koysun diyoruz.